Biz varız ekranlarınızda hepinize iyi akşamlar arkadaşlar. Bugün N B A'in hazırlık maçları ile ilgili konuşacağız Furkan Hocam'la. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
İstiyorsan hemen Atlanta Magic maçıyla başlayalım.
Başlayalım.
Ee, Capela hakkında konuşabiliriz ilk öncelikle. Atlanta'da maçında nasıl oynadığını düşünüyorsun sen? İlk önce onu soralım sana.
Ee, geçen sene oynatılmadı Capela. Biliyoruz yani. Rockets'tan gönderilmişti. Bu sene aslında takımın en çok ihtiyacı olan oyunculardan biri olacak. Bu sene Atlanta'nın playoff yapmasını bekliyoruz artık. Buna uygun da iyi bir kadro kurdular. Capela da pota altındaki sertliği, mücadelesiyle bence iyi bir iş yapacaktır bu sene.
Bunu da dediğin gibi katılıyorum ben sana. Dediğin gibi ilk maçta da bunu gördük hazırlık maçında. O agresifliğini göz önünde bulundurarak güzel oynadığını düşünüyorum ben. Ve Bogdanovic konuşabiliriz. İlk maçına çıktı Atlanta'yla. yirmi üç dakika süre aldı.
Evet. Evet. Bogdanovic e, yan parça için değerli bir oyuncu yani. E, o tam bir star olarak kullanamazsın ama hani bench'ten olsun gerek hani skorerlerin sayı üretemediği zamanlarda iyi iş yapabilecek bir oyuncu.
altıncı adam olarak.
Biliyoruz yani Sacramento'da da gördük böyle bir şeyler yapabileceğini. Ama şey için e, Hawks için bence gayet iyi bir transferdi. Zaten güzel de bir kontrat aldı. İyi olacağını düşünüyorum. Bu maç biraz gözüme güzel gelmedi <laughs> benim ama daha iyi oldu.
Benim de Trae Young öyle gelmedi pek gözüme. Ama daha ilk maçlar. İnsanlar daha takımlar alışacak birbirine.
Tabii.
E, Orlando Magic ile ilgili konuşabiliriz. E, Aaron Gordon ben izlediğimde maçı yani güzel oynadığını gördüm. Üçlükler olsun, smaçlar olsun, takip smaçları olsun güzel oynadı yani. Senin düşüncen ne mi?
Evet, onu da görmek açıkçası heyecanlandırıyor hepimizi. Hani her an her yerden bir sürpriz çıkarabilecek bir oyuncu. Ee, kendisini açıkçası görmeyi özlemişiz. Bugün de çok güzel bir smaç bastı maç esnasında. Ama Magic'in haliyle ilgili çok e, iç açıcı gözükmüyor yine. Hani iyi bir onlar için iyi bir draft dönemi geçirdiklerini de söyleyebiliriz. Sonunda e, guard pozisyonunda bir oyuncu seçebildiler yani yıllardan sonra. Cole Anthony iyi iş yapacaktır. İlk maçında çok göremedik onu da sahada, hani çok iyi sinyaller vermemiş olsa da bunlar hani oyuncuların ilk maçları. Bunlar olur. İlerleyen maçlarda daha iyi olacaktır eminim. Ama Magic'in bu sene çok açıkçası gözüme iyi bir takım gibi gözükmedi benim. Yani şu ana kadarki hazırlıkları ve maç için konuşacak olursak.
Evet, ben de katılıyorum sana. Mesela Markelle Fultz hakkında da konuşabiliriz Orlando Magic'te. Bir atış şeklini konuşabiliriz istiyorsan. Biliyorsun garip atış şekli var.
Yani evet, yani eski draft birinci sırası yani. Baba bir oyuncu olmasını beklerken biraz hani belki bir yan parça olarak kullanabilecek bir oyuncu haline geldi.
Yani kendini geliştirip değiştirmek için çok şansı oldu. Zaten Magic hala ona böyle büyük bir şans veriyor. Hala ona süre veriyor, oynatıyor. Aslında çok yetenekli ve hani yaptığı işleri çok iyi yapabilen bir oyuncu ama bir şekilde açılamadı. Bakacağız. Bu sene zaten e, o Fultz'un performansı açıkçası Magic'in geleceği için çok kritik bence.
Katılıyorum ben de sana. İstiyorsan sonraki maçımıza geçelim.
Gerçekten.
Detroit Pistons ve Knicks maçına geçelim. Pistons'taki yeni gelen draftla gelen oyuncularımız Killian Hayes ve Sadık Bey hakkında konuşabiliriz istiyorsan. Senin düşüncelerin alalım bunlarla ilgili.
Pistons bence güzel bir draft dönemi geçirdi. Sadık Bey de hani beklediğimiz, merak ettiğimiz bir oyuncuydu. Çünkü hani lise yıllarında kolejde iyi işler yaptığını duyuyorduk. Özellikle kolejde adını bayağı duyurmuştu. Aynı şekilde Killian Hayes de Avrupa'dan gelen bir guard. Hani sol elini kullanıp hani çok şu anki N B A'de sol elini kullanan birçok oyuncuya benzetiliyor. Yetenekli bir isim. İlk maçında çok güzel şeyler gösteremedi bize ama ilerleyen zamanlarda illa bir şeyler gösterecektir. Ama bu sene Pistons'ın yapılanmasını ben fena bulmadım. İki iyi oyuncu seçtiler. Ardından birkaç iyi parça da aldılar yanlarına. Zaten hani ellerinde hala şey duruyor, Derrick Rose duruyor. Ardından pot altında Blake Griffin duruyor. Bir birkaç tane daha parçaları var bence. Bu sene iyi iş yapacaklar gibi duruyor. Tabii ki genç oyuncuların performanslarına biraz bağlılar.
Çok güzel noktalara değindin. Ben de aynı şekilde yani kullanan aynı şeyleri düşünüyorum. Hani olabildiğince zorladılar bu draftlarda da. Güzel oyuncular yaptılar. Elinde güzel oyuncular varken de güzel oyuncuları eklemeye başladılar. New York Knicks'te de Obi Toppin'i konuşabiliriz. İlk maçında on bir sayı attı.
Yani Knicks biliyorsun bir kanser bir takım. Hani yıllardır düzelmeyen bir yara N B A'de. Yani N B A'in şu anda e, fiyat, güç, kalite, yani takımın olduğu bölge, takımın bulunduğu zemin olarak en kaliteli, en pahalı takımı ama işte beceriksizlik, basketbol yönündeki beceriksizlikle ard arda yıllarda hezimetler, rezillikler, yani çok şey gördük. Bir türlü bir şey başaramadılar. Ama yıllar sonra draftta Obi Toppin'i seçmek bence onlara güzel geldi. Obi Toppin'i hani geçen maçta izlediğimizde çok hareketli ve istekliydi. Hani eminim Knicks fanları da gayet beğenmiştir bu oyuncuyu. Hani o tarzda bir oyuncu ihtiyaçları vardı. Genç özellikle o tarzda bir oyuncu ihtiyaçları vardı. Ve Dennis Smith Junior'ı tekrar kullanmaya karar verdiklerini görüyoruz Knicks'in. O da çok büyük patlama beklediğimiz oyunculardan biriydi guard rotasyonuna. Ama arda arda onun da sakatlıkla ve takım değiştirmeleriyle çok bir şey görememiştik. O da fena sinyaller vermedi. Knicks'in tabii ki geleceğine parlak demek ayıp olur. Ama en azından <laughs> birkaç şey izleyebiliriz bu iki genç oyuncunun daha iyi performans vermesiyle.
Yani ben de sana katılıyorum. Sonları hayır olsun. İnşallah artık düzeltirler kendilerini bakalım.
Yani ilgili konuşacak çok şey var gerçekten. Hani her yıl e, Bir en az altmış milyon dolar cap space'e işte transfer sezonunda girip kardeşim bu sene en iyi iki oyuncuyu getiriyoruz, şampiyon oluruz falan deyip girip en sonunda işte gidip Elfrid Payton'la yok ne o çocuğun adı Ntilikina falan maça çıkıyorlar. Yani her sene böyle rezilliği çok gördük. Hani Knicks'ten artık gına geldi. Büyük oyuncular da hiçbiri de yönetimi beğenmediği için oraya gitmediğini biliyoruz. Neyse daha fazla sinirlenmeyelim.
Hayırlısı diyelim tekrardan.
<laughs>
Sacramento Portland maçına geçebiliriz.
Geçelim.
Sacramento'da e, Buddy Hield yirmi üç dakika süre aldı ve yirmi üç sayı attı. Güzel de oynadı. Senin düşüncelerini alalım Buddy Hield'la. Sonra Tyrese Haliburton'a geçelim.
Ee, onlar da draft'tan Haliburton'u seçti. Ee, çok iyi performans göstermedi açıkçası ama tabii ilk maçta öyle olur.
Yani on dokuz dakika oynamış, beş sayı atmış zaten.
Genç oyuncuların hani N B A'ye alışma süreci biraz bazen uzun sürebiliyor bazı oyuncularda. O yüzden hani çok bir şey demek hoş olmaz. Ama Buddy Hield, hani herkesin kabul ettiği bir şey var Buddy Hield'le ilgili. Çok iyi bir skorer, çok iyi bir üçlükçü, çok iyi bir şutör ama rezalet bir savunmacı. Ee, bu senede <laughs> bu senede bir Bogdan'ı kaybettikten sonra Sacramento tabii ki bir skor açısından ona daha çok iş düşecek.
James Harden'lık var hafiften.
Bu sene yapacaklarını merak ediyorum ama tabii kendini daha çok geliştirmesi lazım açıkçası Buddy Hield'ın.
Katılıyorum sana. Şimdi gelelim Portland'a. Portland'da Carmelo Anthony, Damian Lillard, Derrick Jones Junior gibi güzel isimler var. Ve Carmelo Anthony ilk maçında yirmi bir sayı atmış. Eskimeyen bir adam kendisi. Gerçekten de güzel oynamış, ben öyle düşünüyorum. Senin de yorumlarını alalım Anthony hakkında.
Anthony bildiğimiz bir oyuncu, hani Carmelo yani yıllardır var, yıllardır gördüğümüz bir isim ama arda arda takımlarda yaşadığı sıkıntılardan dolayı artık hani kariyeri bitme noktasına gelmişti.
Hı hı.
Ama e, Portland ona yeniden bir yaşam mücadelesi verebileceği bir ortam verdi ve bunu çok iyi kullandı. Yani bu sene de tekrar kontratını, kontratını uzatarak dedi ki yani ben oynamaya devam edeceğim dedi. İlk maçta da yani ilk hazırlık maçında da gitti şovunu yaptı. Dedi ki hani ben bu oyunu oynuyorum hala dedi kral. Yani her an her yerden çok güzel bir şekilde skor üretebilecek bir isim. Boyu posu var zaten. Savunması biraz ağır olduğu için sıkıntılar yaşatıyor ama takımda hani yirmi yirmi beş dakikalar alıp hani on beş yirmi arası sayı üretip takımı işte starlar olmadığında takımı taşıyabilecek bir isim. O yüzden Carmelo'yu ben N B A'de görmekten her zaman mutlu duyuyorum yani. Mutluluk duyuyorum şu an açıkçası.
Ya ben de aynı şekilde dediklerine katılıyorum. Sonuçta hani o fırsatı güzel değerlendirip kendini güzel bir şekilde gösterebildi. Ben buradayım dercesine. Damian Lillard ilk maçta on beş sayı atmış. Ne düşünüyorsun? Beğendin mi daha doğrusu?
Aslında Portland'ın genel kadrosu bu sene fena hamleler yapmadılar. Takımın hani şu an geneline baktığımızda hoş duruyorlar. Hani başta ben biraz e, takaslarda ve free agent'ta yaptıklarından bazılarının hata olduğunu düşünmüşken çok iyi bir oyun ortaya koydular ve takımın hani çehresine baktığımızda gerçekten de yetenekli isimlere sahip olduklarını gördük. Ee, C J McCollum, e, zaten Lillard'ı biliyoruz. Carmelo Anthony duruyor. Ardından Robert Covington'ı getirdiler. Nurkic duruyor. E, pot altına evet yani çok iyi bir kadroları var elinde şu an.
Harry duruyor.
Bu sene de açıkçası ilk maçta her oyuncu oyuna etkisini koydu. Güzel şeyler izlettiler bize. Portland bu sene artık playoff'a son anda katılma değil, artık altıncı, beşinci, dördüncü, belki ilk üç içerisine girmek için mücadele etmesi lazım. Hani normal sezonu çok boşlamaması lazım. Bir de bu sene normal sezon biliyorsun daha kısa olacak.
Hı hı.
O yüzden biraz daha mücadele erken başlayıp biraz daha erken form tutmaları lazım. Hani böyle ilk hazırlık maçlarında da bunun sinyalini verdiler. Ben güzel şeyler bekliyorum Portland'dan bu sene özellikle.
Ben de aynı şekilde ya. Bakalım hayırlısı olsun Portland için diyelim. Bir sonraki maçımıza geçelim. Ee, Houston Rockets ve Chicago Bulls.
Evet.
Geldik. Rockets'ta John Wall geldi bildiğin gibi uzun süreden sonra abimiz. İlk geldiği gibi on sekiz dakika süre alıp on üç po-, e, on üç sayı atmış. Ne düşünüyorsun John Wall'un Rockets'a gelmesiyle ve perfor-, performansı hakkında?
John Wall artık hani onu sahada görmek gerçekten farklı hissettirdi. Hani iki sahada görünmemiş bir oyuncuydu. Bugün onu gördüğümüzde hani biraz paslanmış ama hala o hareketliliğin olduğunu gördük. Hani o klasik basketlerinden attı da bugün. İzlemesi keyifli bir oyuncu. Takımda da bir DeMarcus Cousins ve ikilisinin sakatlanmadan ne kadar devam edebileceği büyük bir soru işareti. Bunu biliyoruz. Hani ama bugünkü hazırlık maçında ikilinin beraber oynadıkları oyunlarda hani sağlıklı kalırsa neler yapabileceklerini biraz gösterdiler bize. Bu sene onlar için e, sakatlık yaşanmazsa ve hani James Harden durumu ne olacağı belli olursa yine bir playoff mücadelesinde playoff'ta görebiliriz bence. Çok hani kötü durumda olduklarını düşünmüyorum. Takıma güzel bir çehre getirdiler. Oyuncularını yenilediler. Yine playoff mücadelesinde olacaklardır.
Hı hı. Yani dediğin gibi Rockets sonuçta iki ana güzel oyuncusunu Westbrook'u kaybetti. Hani James Harden da kaybetmek üzere. Bunu sonraki videomuzda konuşacağız gene de.
Oo.
Bakalım yani Rockets için nasıl bir şey olacak ben merak ediyorum. İstiyorsan Bulls'a geçebiliriz.
Geçelim.
Zach LaVine'le hakkında konuşabiliriz aslında. Bulls'ta çok konuşulacak bir şey yok benim açımdan da. Zach LaVine yirmi iki dakika süre alıp güzel bir oyun sergilediğini gördüm ben maçta en azından.
Yani Zach LaVine zaten bu takımın starı. Hani her şey onun eline bakıyor. Takımda birkaç tane daha yetenekli isim var. Onların artık hani biraz daha sorumluluk ve o patlamayı yapmaları lazım. Coby White ve Markkanen gibi isimlerden biraz daha verim almaları lazım. Mesela geçen sene e, Coby White'tan tam verim aldıkları sürede bu sefer şeyden Markkanen'dan aldıkları verim kesilmişti. Ee, bunun bunlara çözüm bulup daha iyi bir takım olabilir bence. Playoff'lara kesinlikle mücadele vereceklerdir bu sene. Takımın çehresi güzel, genç oyunculardan kurulu. Bu sene draftta Patrick Williams'ı seçtiler. Herkesin şaşırdığı bir e, seçimdi. O da fena oynamadı sanırım. Hani izleyenler çok kötü olduğunu söylemedi. İstatistiklerini tam bilmiyorum ama hani çok kötü olduğu söylenmedi. Bilmiyorum bakalım. E, drafttaki seçtikleri oyuncu inşallah bir patlama, yani kötü anlamda bir balon çıkmaz. Bu sene playoff yaparlar inşallah.
İnşallah. Güzel sözleriniz ve dilekleriniz için teşekkür ederiz hocam.
Öyle.
Lakers Clippers maçına geçelim istiyorsan.
Asıl baba konuya geldik.
Onu sona sakladım bilerek.
<laughs>
Şimdi Lakers'ta öncelikle maçta bildiğimiz gibi ana oyunculardan gene A D olsun, e, Dudley olsun ve LeBron olsun oynamadı. Ama oynamadıkları halde Clippers'ı yenmeyi başardılar. İlk önce bir Lakers takım hakkında senden yorumlarını alalım. Sonra ben de ekleyeceğim bir şeyler.
Yani şimdi öncelikle dokunacağım yer Dudley'i ana oyunculardan biri saymış olmam. <laughs> Buraya bir parmak basmadan duramayacağım.
Tamamdır.
Kusura bakma. <laughs> Onun ardından yani Lakers bugün gövde gösterisi yaptı açıkçası. Hani LeBron ve A D olmadan e, bench oyuncularıyla neler yapabileceklerini gösterdiler. Sanırım şey Marc Gasol de oynamadı bu akşam.
<laughs> Olabilir. Şimdi yalan yanlış bir şey demeyelim. Ben de oynamadığını gördüğüm gibi geliyor.
Ben hatırlayamadım şu anda. Yani maçı tamamını izleyemedim ama bir kısmını da hiç hatırlayamadım şu an. Neyse. Ee, yani elindeki oyuncuları çok iyi kullandılar. Bench oyuncularını hani çok verimli kullandılar. Gördüğümüzde Taylor'ın olağanüstü performans gösterdi. Bu sene hani bench rotasyonundaki oyunculardan biri olacağını zaten herkes söylüyordu. Ama ilk maçta Clippers karşısında gayet iyi bir skor, oyun sergiledi. Yani isminden bayağı söz ettirdi maçla ilgili. Lakers'ın oynayan kadrosuyla ilgili konuşmak gerekirse açıkçası bu bench'teki oyuncularla bile bir şeyler yapabileceklerini, hani seksen seksen beş sayıları çıkabileceklerini gösterdiler. Bu bence iyi bir sinyal. Çok eksikleri vardı yani.
Çok iyi bir sinyal hatta.
Maçla ilgili bunları söyleyebilirim ama Lakers'ın genel tutumu ile ilgili çok iyi şeyler söylemem lazım kesinlikle. Harika bir yönetim, harika bir e, oyuncu grubu, harika bir takım hazırlanışı gördük. Yani takımda sıkıntı çıkaran, çıkarabilecek kim varsa gönderdiler.
Hı hı. Bir kaldı gibi.
Yerlerinde iki gömlek, bir kişi kaldı. Gözüm üzerinde.
Onunla da ilgili hemen tırnak açmak istiyorum araya. LeBron'a sordukları zaman sezonda ümitli olduğunuz oyuncu kim diye sordukları zaman Kuzma'yı gösterdi. Ve hani geçen sene aslında Kuzma'ya laf eden e, seyirciler bu sene baktığında, yani en azından şu hazırlık maçında söyleyebilirim ben, Kuzma biraz daha olsun geçen sene göre daha tatlı oynadı. otuz yedi dakikada süre aldı. Yani ben bir tık böyle Kuzma'nın artık farkına vardığını görüyorum bazı şeylerde.
Yani inşallah öyledir. Ee, ama yani giden oyunculara bakıyorum. Rondo gitti. Yani ben hala Rondo'nun çok büyük bir kayıp olduğunu düşünüyorum.
Ben de.
Rondo'nun kesinlikle takımda tutulması gerektiğini düşünenlerdenim. Ama yerine e, Schroeder geldi. Schroeder çok iyi bir guard. Ardından pota altında iki tane saatli bombayı gönderip iki tane gerçekten taş gibi savun şey pota altı oyuncuları aldılar. Ee, bu saatli bomba dediğim isimler McGee ve Dwight Howard. Yerine aldıkları isimler de şey yani Marc Gasol'la e, Montrezl Harrell. Gerçekten ikisi de hem sayı hem savunma her şeyi yapabilecek oyuncular ve Lakers'ın e, kimyasına ve Lakers'ın ağırlığını taşıyabilecek oyuncular kesinlikle. Ben çok beğendim. Danny Green'i gönderdiler bir kere geçen sene, biliyorsun. Çok büyük bir sıkıntıydı onlar için. Onun yerine e, aldıkları isim de fena bir şutör değil. Danny Green bir iki tık belki ondan iyi olabilir ama hani Taylor'la falan onun eksikliğini kaparlar. Çok hissedeceklerini zannetmiyorum ben. Takımın çevresini çok iyi bir hale getirdiler. Her oyuncu hani Lakers'ta bulunmak istiyor. Her oyuncu LeBron ve A D'nin yanına bir şeyler getirmek için mücadele veriyor. Yani bu sene çok iyi şeyler göreceğiz Lakers'tan. Benim hala bir numaralı şampiyonluk adayım Lakers yani.
Ya benim de aynı şekilde dediğin gibi yani çok güzel bir takım kurdular ve çok güzel performans gösterebilecek. Dediğin gibi gövde gösterisi gösterdiler adeta. Hani ben de çok umutluyum Lakers adına. Ama Clippers hakkında konuşursak şimdi. İlk önce Paul George'un tatminkar oynadığı dışında bir kontrat durumu var beş yıllık. Onu bir konuşalım seninle Furkan Hocam.
Yani
Ne düşünüyorsun en azından? Ufaktan bahset. Bunu diğer videoda devam ettireceğiz zaten de.
sadece şunu söyleyeyim o zaman bu videoda. Bir hafta içerisinde iki Los Angeles takımından iki kontrat haberi aldık. İkisi de beş yıllık.
Evet.
Biri Anthony Davis beş yıl yüz doksan milyon dolarken diğeri ee, Paul George abimiz beş yıl iki yüz yirmilerde bir kontrat aldı. Yani karşılaştırmayı size bırakıyorum. Bir şey demek istemiyorum. Ama yani her şey diyene de ben bu takımda e, basketbolu bırakmak istiyorum diyene de iki yüz yirmi dört milyon dolar veriyorsunuz. Ben de Clippers forması giymek istiyorum.
<laughs> Allah onu çok iyi dedin ya. Kawhi Leonard hakkında konuşabiliriz istiyorsan ufaktan da.
Ha, Kawhi e, çok iyi bir oyuncu ama açılması onun biraz zaman alır yani o.
Takıma alışması biraz süre alabilir.
Direkt tık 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 başlayan bir oyuncu değil. O yavaş yavaş performansını arttırıp playoff'lara maksimumuyla giren bir oyuncu. Geçen sene Kawhi'nin performansının düşüklüğünün nedeninden birinde bu olduğunu kesinlikle söylememiz lazım. Bundan hiç bahsetmedik aslında. Hani geçen sene Bubble'dan önce korona yüzünden verilen arada hani basketboldan uzak kalması, hani o maç temposunu kaybetmesi playoff'ta onu biraz kötü olmasını sağladı. Ben hala Kawhi'nin hani ligin sayılı oyuncularının olduğunu düşünüyorum. Bu sene de ondan beklentim yüksek açıkçası. Clippers'tan çok beklentim olmasa da Kawhi'den yüksek.
O zaman ufaktan videoyu kapayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Takipte kalmayı unutmayın. Görüşürüz.